Arkadaşlar çok mutluyum. Bir abonemiz olmuş. Bir abone çok büyük bir şey. Bir abonemiz olmuş arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Bir abone bir abonedir. Değerli abonemiz bir abone, bir abone, bir abone. Abone bir tane. Çok mutluyum ben ya. Bunun üstüne. Bu iki saatlik video olacak. Evet, başlayalım hemen. Hemen yapalım. Ee, seni bir dayım aramış. Hangi dayım? Hop oradayım. Dayılar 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 hep firardayım. Ee, seni dayım aramış. Hangi dayım? Profesör Doktor Doktor Nihat Hatipoğlu'nun yanındaki Sahı dayım. Za. Hmm. Hmm. Ee, lan yine unuttum. Abi minelerin çok güzel. Minenin amına koyayım. Şş, ulan sikin çok büyük. Neden? Şu dal taşak. Abi küçük taşak. Ne yapacağız abi? Allah senin belanı versin. Sen öl öl. Kapan lan kapan. Bir abone özel. O beğenen kişinin Allah belasını vermesin. O beğenen kişiyi ben biliyorum. Ulaş. Onun Allah belasını versin. O zaman bir abone çıkma amına koyarım sana. Arkadaşlar bir abone olmuş. Sizi de bekliyoruz. Sizi de. Sizi de bekliyoruz. Sizi de. Bak YouTube. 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 Amına koyayım YouTube. Ankara'nın malları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman buluşamıyorsun? Yolları. İki saat dedim iki dakika.